Merhaba, iki Nisan iki bin yirmi dört Merkür Retro yapıyor. Merkür gerilemesi astrolojide kötü bir şöhrete sahiptir. Dünyadan bakıldığında Merkür yılda üç ya da dört kez yaklaşık yirmi dört gün kadar gökyüzünde geriye doğru hareket ediyormuş gibi görünür. Bu diğer tüm gezegenlerden daha sık olsa da Merkür yine de zamanının sadece yüzde on dokuzunu geriye doğru hareket ederek geçirir. Bu Jüpiter'den çok daha az ancak Venüs ve Mars'tan daha fazladır. Gerileyen Merkür genellikle sorunludur. Düşünme ve iletişimini etkiler. Bununla birlikte güzel anıları hatırlamak veya geçmişinizden insanlarla beklenmedik bir şekilde buluşmak gibi olumlu yönleri de vardır. En yaygın etkiler arasında kafa karışıklığı, endişe, anlaşmazlık, teknoloji arızaları, kötü haberler, seyahat gecikmeleri ve kayıp eşyalar yer alır. İş görüşmeleri değişkenlik gösterebilir. Bazı önemli ayrıntılar henüz mevcut olmayabilir ve diğerleri de güvenilmez veya dürüst olmayabilir. Karar verme, müzakerelere, kereler, iletişim ve ulaşım için en riskli zamanlar tam geri ve direkt hareketlerin her iki yanındaki birkaç gün, yani öncesi ve sonrasıdır. Merkür'ün geri gidiyor gibi görünmesi tamamen kötü haber değildir. E, dejavu yaşayabilir, mutlu zamanları anımsayabilir, beklenmedik bir şekilde eski bir arkadaşınız veya sevgilinizle karşılaşabilir ya da çocukluğunuzdan veya geçmiş yaşamlarınızdan bastırılmış anıları veya becerileri geri kazanabilirsiniz. E, gerileme aşaması gerileme döngüsünün sadece bir parçasıdır. Merkür aynı dereceler ya da dereceler ya da gerileme bölgesi üzerinde doğrudan gerileyerek ve tekrar doğrudan hareket ederek iki direkt evre gölge dönemleri olarak adlandırılır. Merkür'ün her gerileme evresinin Merkür'ün gerilediği anla ilişkili gezegensel açılara ve sabit yıldızlara bağlı olarak daha spesifik etkileri vardır. Daha bireysel etkiler Merkür'ün durağan gerilemesinin haritanıza yaptığı açılara bağlıdır. yirmi yedi derece Koç burcundaki sabit yıldız al, perk, hazırlık, istikrar, kararlılık ve nihai başarı verir. Aynı zamanda dindarlık, onur ve ayrıcalık getirir. Ama inatçılık sürekli bir mücadele ve birçok zorluk da getirecektir. Merkür ile birlikte dini konularda, spor faaliyetlerinde ve kamu işleriyle bağlantılı tüm konularda kararlılık, yüksek tercih ve başarı getirecektir. Merkür Koç burcunda gerilediğinde projeleriniz genellikle ertelenir. Ancak bunu sizi endişelendirmesine izin vermeyin. Aksiliklerin sizi strese sokmasına izin vermezseniz zaman kazanırsınız ve her şeyi bırakmış gibi hissedebilirsiniz. Merkür gerilemesinin doğum haritanızı nasıl etkilediğine dair daha fazla ayrıntı içinde bir astroloğa danışabilirsiniz. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğeni, yorum ve paylaşım yaparak videolarımın ilgilenenlere ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Ee, ne tarz içerikler istediğinizi yorum olarak bana iletebilirsiniz. Ee, henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Ee, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz e, diyorum. E, hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.